Tehlikeli atıklarının, katı atıklarının buraya getirileceği, ayrıca Türkiye'nin başka illerinden de tehlikeli atıkların buraya getirileceği, en önemlisi arkadaşlar, Avrupa Birliği ülkelerinden de tehlikeli atıkların deniz yoluyla ya da demir yoluyla buraya getirilip burada bertaraf edileceğini bizzat Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın e, milletvekilimize verdiği cevaptan sizler de internet sayfalarında okuyabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bizler bizler önümüzdeki tehlikeyi görüyoruz. Ergene faciasında bunu yaşadık, yaşıyoruz. Bu tesisin kurulmasına izin verecek miyiz? Hayır! İzin verecek miyiz? Hayır! İzin verecek miyiz? Değerli arkadaşlar, Kemerburgaz halkı kovdu, biz de kovacağız. Kemerburgaz halkı kovdu, biz de kovacağız. Kemerburgaz halkı kovdu, biz de kovacağız.
Değerli canlar, değerli dostlar, yalnız bir konuyu size açıklamak istiyorum. Şu anda bir bilgi kirliliği var. Pendik'teki termik santralin tamamen iptal edildiği yönündeki haberler doğru değil. Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın Cuma günkü yazısında şirkete yazılan yazıda aynen şu ibare var. Yeni planları düzeltme planlarını yapıp öyle getirin. Yani iptal diye bir şey yok. Bunlar bizi e, rahatlıkla bizi uyutmaya çalışıyorlar. Bu konuda kesinlikle duyarlı olmamız lazım. Tekirdağ'daki bu olaya da bize aynı şeyi söylemişlerdi ama şu anda yapım aşamasına geldiler. Onun için her zaman biz bu konuda hazır olup bu konuda duyarlılığı üst boyuta çıkarmamız lazım. Ancak bu şekilde dur diyebiliriz. Teşekkür ederim.